Günümüzde gelişen teknoloji, küresel ekonomi, şirketler arasında yaşanan yoğun rekabet duygusu ve kullanılan iletişim araçlarının farklılaşması gibi toplum içerisinde yaşanan birçok gelişme, kişi ya da kurumlar arasında kurulan ilişkileri doğrudan etkiledi. Bu etkileşim sonucunda da kanunlarda tanımlanmış sözleşmelerin dışına çıkma isteği ve ihtiyacı ortaya çıktı. Hem ticari hayattaki gelişmelerden hem de iletişim ağının farklı boyutlara taşınmasından etkilenerek ortaya çıkan ve belki de günümüzde en çok tanımlanmaya ihtiyaç duyulan sözleşmelerden biri de tahmin edileceği gibi sponsorluk sözleşmeleridir. Klasik iletişim araçlarından sıyrılarak şirketlerin hedef kitlelerine ulaşmasındaki en kestirme yollardan biri belki de kurulan sponsorluk ilişkileridir. Bununla birlikte spor, sanat veya bilim dallarında faaliyet gösteren kişilerin kendilerine finansal destek sağlama ihtiyacı da sponsorluk sözleşmelerine önem kazandırdı. Özellikle spor dünyasının ticari bir boyut kazandığı artık yadsınamaz bir gerçek. Dolayısıyla sadece oyuncular ve takımlar veya kulüpler değil, artık dışarıdaki üçüncü kişiler de spor dünyası içerisinde kendilerine yer edinmeye başladılar. Doğal olarak şirketler de hedef kitlelerine ulaşmak için diğer sponsorluklara kıyasla spor sponsorluklarına daha fazla ilgi gösteriyorlar. Peki nedir bu sponsorluk? Sponsorluk kurumunun yüzyıllar öncesinde var olan sanatçının ve bilim insanlarının desteklenmesi anlamına gelen mesenlik kavramına dayandığı kabul edilir. Mesenlikte toplumdaki soylu kesim tarafından sanatçıların, savaşçıların veya bilim insanlarının hiçbir karşılık beklemeksizin desteklenmesi amaçlanmaktaydı. Mesenlikte karşılık beklemeksizin ve herhangi bir amaç güdülmeksizin destekte bulunulması günümüzdeki sponsorluk kavramından oldukça uzak. Çünkü ortada karşılık beklememe hali söz konusu. Bu durum zaman içerisinde değişiklik göstererek 19. yüzyılın sonlarından itibaren mesenlik kurumu önce bağışa yaklaşmaya başladı. Bu değişim devam etti ve yeni bir destekleme biçimi olarak bugünkü sponsorluk kavramı ortaya çıktı. Bu gelişim nasıl oldu diye bakarsak, öncelikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'deki gelişime bakmak gerekir. Önceleri hiçbir karşılık beklemeksizin tek taraflı kazandırma olan destekleme, radyo ve televizyon yayınlarında değişen reklam yöntemlerinin etkisiyle bu alanda sponsorluk, yani iki tarafa borç yükleyen bir işlem haline aldığını görüyoruz. Dolayısıyla şirketlerin kendi tanıtımlarını yapmak için bir radyo ve televizyon yayınını finanse ederek desteklemeleri sponsorluk olarak nitelendirildi.
Kıta Avrupa'sına baktığımızda ise sponsorluk kavramı Federal Almanya'da olduğu gibi özellikle spor alanındaki faaliyetlerin desteklenmesi hususunda önemli bir rol oynadı. 1960'lı yıllarda saha kenarı reklamları aracılığıyla hedef kitleye ulaşıldı. 1970'li yıllarda ise spor teşebbüsleri tarafından sponsorluğun sistematik bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Sponsorluk kavramının Almanya'da gelişimi ise 80'li yıllardan sonra bir ivme kazanmıştır. Türkiye'deki ilk sponsorluk kavramı radyo ve televizyonların kuruluşu ve yayınları hakkında kanunda programların desteklenmesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii dünyada olduğu gibi Türkiye'de de spora olan yoğun ilgi ve spor sponsorluğunun artmasıyla da yeni bir düzenlemeye gidiliyor. Farklı kanun ve düzenlemelerde sponsorluk hükümlerine yer verilse de şu an elimizde detaylı olan tek mevzuat aslında Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü Sponsorluk Yönetmeliğidir. Yeterli bir mevzuat mıdır? Aslında değil. Söz konusu yönetmelikte sadece spor sponsorluğuna dair bazı usulü düzenlemelere yer verildiğini söyleyebiliriz. Bunların neler olduğuna değineceğiz.